Allah-u Teala kullarına farz kıldığı ibadetlerin hepsinde bir ölçü ve sınır belirtmiş, bazı ibadetlerin özür halinde ertelenebileceğini açıklamıştır. Ancak zikrullah'tan geri kalmayıp terk etmeye asla izin verilmemiştir. Gecede, gündüzde, ayakta, oturarak, çarşıda, gizli veya açıkta, abdestli veya abdestsiz her durumda zikrullah'ın devamlılığı emredilmiştir. Zikrullah icrasında tanınmış olan her türlü serbestlikten dolayı Kur'an-ı Kerim fert ve toplulukları sık sık Allah'ı zikretmeye davet etmiştir. Sabah ve akşam namazlarından sonra 10 defa okunacak zikir. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Allahu Teala'yı tesbih ederim, ona hamd ederim ve ondan mağfiret dilerim. Evvel ve ahir olan, başı ve sonu olmayan, zahir ve batın, ayetleriyle açık, zatıyla gizli olan, bütün hayırlar kudret elinde olan, dirilten ve öldüren, kendisi her şeye kadir olan, her şeye gücü yeten, Allahu Teala'nın yardımı olmadan hiçbir günahtan kurtuluş ve hiçbir ibadete kuvvet yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, okuyan iblis ve ordularından korunur, tonlarla sevap ihsan edilir. Cennette derecesi terfi edilir, hurilerle evlendirilir. Yanında devamlı onu korumak üzere 12.000 melek hazır edilir. Bu kişi öleceği zaman 12 melek cennet ile müjdeler. Allah-u Teala Bakara suresinde şöyle buyurmuştur. Beni af dileyerek güzel ameller ve ibadetlerle anın ki ben de sizi mağfiret, cennet, ihsan, sevap ve lütufla anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Mümin birey Allah'ı zikrettiği zaman yüce yaratıcı bu zikre karşılık vererek onları daima zikrullah'a teşvik etmekte ve karşılık olarak nelere kavuşacağımızı şu şekilde açıklamaktadır.
Beni güzel amellerle zikredin, ben de rahmetimle zikredeyim. Beni dua ile zikrediniz. Ben de dualarınıza karşılık vererek daha fazla iyilikte bulunayım. Beni hamd ve sena ile, yani elhamdülillah gibi övülecek zikirle ve tüm emir ve yasakları yerine getirmekle zikredin. Ben de sizi diğer yaratılmışlardan ayırıp sevgiyle her türlü nimetlerimle zikredeyim. Beni dünyada zikrediniz, ben de sizi ahirette zikredeyim. Beni kimseciklerin olmadığı, baş başa kalınabilecek mekanlarda zikredin. Ben de sizi toplum içinde saygı ve sevgi duyulan bir şahsiyet haline getirerek zikredeyim. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz, Allah'ın bir kula kendisini zikretmesi bir nimettir. Bu nimetin şükrünü yerine getiriniz buyurmaktadır. Bu hadis-i şerif ışığında düşünüldüğünde, Allah'ın kullarına başlangıç ve bitiş ile sona eren iki önemli emri olduğu görülür. Bunlar zikir ve şükür kavramlarıdır. Müminler, beni zikrediniz emri karşısında aciz bir varlık olduğunu düşünerek, öncelikle günde 5 vakit namazda dile getirdiği, ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz ayeti kerimesini düşünüp, öncelikle zikrullah'a devam edip sonra da şükredecektir. Şükür, Allah'ın bize vermiş olduğu yaşam, sağlık gibi akla gelebilecek nimetler karşısında veya sıkıntılı zor günlerde umulmadık sebepler yaratarak darda bırakmayan yaratana teşekkür etmek, yüceliğini dile getirmektir. Bu tarifin karşılığı Fatiha suresi 1. ayeti olarak düşünüldüğünde dilimizden eksik etmeyeceğimiz zikir, Elhamdülillahi Rabbil Alemin olmalıdır. Allah'a en sevgili olan amel lisanında zikrullah'tan bir eser olduğu halde ölmendir. Her şeyin bir cilası vardır, kalbin cilası ise zikrullah'tır. Allah'ın azabından kurtaracak, zikrullah'tan daha güzel bir şey yoktur.
Allah'ı zikredenle zikretmeyen arasındaki fark, ölüyle diri arasındaki fark gibidir. Ayrıca kutsi hadiste Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: Ey Ademoğlu! Beni zikrettikçe şükrünü ifa etmiş, beni unuttukça hakkımı unutmuş olursun. Zikrullah sadece Muhammed Aleyhisselam ümmetine nasip kılınan bir özelliktir. Diğer geçmiş ümmetlere Kur'an-ı Kerim'de size verdiğim nimetleri yad edin buyurulduğu halde ümmeti Muhammed Aleyhisselam'a siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim ayeti kerimesiyle hitap edilmiş olup, müminler nimeti veren yüce zatı zikretmekle şereflendirilmiştir. Herhangi bir mümin kulun Allah'ı zikretmesi, Allah'ın o kulu zikretmesinin neticesidir. İki şekilde olur. Cenab-ı Allah'ın beni zikredin ayeti kerimesiyle kullarına çağrısı kelamı ezelidir. Yani insanoğlu yaratılmadan önce bu hitaba muhatap olmuştur. Bu nedenle yeryüzünde Allah'ı zikreden müminler, yaratılıştan önce beni zikredin emrine muhatap olanlardır. Cenab-ı Allah beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim ayetinde, tıpkı ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna, müminler topluca evet Allah'ım sen bizim Rabbimizsin cevabında olduğu gibi, zikirde öncelik Cenab-ı Allah'ındır. Radıyallahu anhum ayeti kerimesinde öncelik yine Allah'tan gelmektedir. Allah o müminlerden razı olduğunu beyan ediyor, akabinde onlar da Allah'tan razı olduklarını haykırıyorlar. Zikrullah, kalbin o yüce kelimeyle teması, yaklaşması ve onu unutmamasıdır. Yoksa kuru kuruya dilin harekete geçmesi ve şuursuzca bir kelimenin tekrarı zikir değildir. Huzurlu bir yaşamı arzu eden mümin, bu arzusuna ancak sürekli zikrullah ile kavuşabilir. Özel kimlik sahibi olmak için istenilen tek şart, tüm vakitlerde Allah'ı unutmamaktır.